Hikmet, Batuhan Gökgöz'le vedalaşırken cebine ne soktu? Hepsi bir plan mıydı? Vedalaşıyor gibi yapıp cebine tutuşturduğu kağıtta ne yazıyor? Hikmet tekrardan mı bir kural ihlali yaptı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'ın bu sezonu ihlaller sezonu ve sürekli olarak birbirinden şok edici ihlallerle karşı karşıyayız. Yemek mi gömen dersin, telefon mu çalan dersin, yönetmen ekibinden birisinin telefonunu alıp Instagram'da dolaşan mı dersin, dersin de dersin. Yani villalardan kaçıp başka insanlarla takılıp alkol içenler mi dersin? Gerçekten bu sezon bu yüzden bir yüz karası olarak ilerliyor. İşte şimdi ortalığı karıştıran bir iddia gerçekten de pes dedirtti. Eğer doğruysa ortalık bayağı bir karışır. Bildiğimiz gibi geçmiş sezonlarda yarışmacılar bir çiviye bile muhtaçtı. Fakat bu sezon öyle bir şey yok. Tüm malzemeler boldan boldan veriliyor. Yani ben hatırlıyorum, zıpkının ucu kırıldı diye yarışmacılar günlerce ağlamıştı. Fakat bugün kırmızı takımda üçer dörder tane zıpkını hepimiz gördük. Sınırsız zıpkın, gözlük, inşaat malzemeleri, her şey artık sınırsız. Fakat yarışmacılara galiba bunlar da yetmiyor. Kalem, kağıt, istedikleri her şeyi alıp istedikleri gibi yazıp çizebiliyorlar. Önceden ödül oyunlarında ailelerinden gelen fotoğrafları adaya bile götüremezlerdi. Doğukan Manço, oyun alanından bir tane çivi çaldım ve tahtaya bir şeyler kazımak beni çok mutlu ediyordu diyor. Fakat şimdi kalem, kağıt her şey sınırsız. İşte iddiaya göre Hikmet bir mektup yazmış. Türkiye'ye çıkartılmak üzere. Ve Batuhan Gökgöz'le vedalaşırken gizlice onun cebine soktuğu iddia ediliyor. Eğer bu iddialar doğruysa büyük ihtimalle Hikmet çok sağlam bir ceza daha alacaktır. Çünkü bir sürü ihlal yaptı. Hele ki yarışma alanlarına dışarıdan yemek gömmesi, sonra sürünerek gidip o yemekleri çıkartıp yemesi gerçekten çok efsaneydi. Ve bu yüzden büyük bir ceza alacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.